Seninle evlenmeyeceğimi söylemeye geldim. Doğum haritalarımız uyumlu olabilir ama düşüncelerimiz birbirinden çok farklı. Ben de seni görmeye gelecektim. O sözleri öfkeye kapılıp söyledim. Hatam için senden özür dilemeye geliyordum. Daha sonra düşündüm ve hata yaptığımı anladım. Ve çok utandım.
Bu kolye sana büyük annemin hediye verdiği değil mi?
Evet. Bana düğün hediyeleri gönderdi. Aslında onunla tanıştıktan sonra ben yeniden düşündüm ve...
Benimle evlenmeye mi karar verdin? Alya ne kadar da haklı çıktı. Dürüst biri gibi rol yapıyormuş. Mücevherleri aldıktan sonra asıl rengi ortaya çıktı.
Hoş geldiniz.
Oturun, oturun lütfen bir dakika. Tamam.
Şunları da kaldırayım, tamam oldu.
Tamam bir dakika.
Hadi şimdi oturun. Şöyle geçin. Kusura bakmayın, koltuklar eskidi. Sen ne duruyorsun? Git Sarla'yı çağır hemen.
Aa, peki hemen.
Hava geliyor mu?
Merhaba, nasılsınız? Ben de sizin bütün albümleriniz var. Bir imza alabilir miyim acaba?
Nedir bu acelem Purvi? Damadımız olacak. Nasılsa hep ziyarete gelecek. Sonra imza alırsın.
Bir dakika. İsmin ne?
Purvi.
Albümler.
Bitti mi?
Teşekkür ederim.
Hadi şimdi git bir bardak su getir. Çabuk. Bu da benim gelinim Sarla. Pragya'nın annesi.
Memnun oldum.
Hoş geldiniz. Tamam, yorulmayın.
Hadi oturun lütfen.
Yorgun görünüyorsunuz. Hasta mısınız yoksa?
Hayır. Sadece yaşlandım artık. Yaşlılar zaman zaman hastalanır.
Oturun lütfen.
Peki ama önce siz. Büyükanneniz sizinle beraber gelmedi mi?
Aslında gelmek istiyordu ama biraz işi var bu aralar.
Su.
Teşekkür ederim. Kendi adına sizden özür dilememi istedi.
Büyükanneniz buraya o kadar çok hediye gönderdi ki bu kadar çok hediyeye gerek yoktu. Sadece bizim için dua etmesi yeter.
Benim hediyelerden haberim yoktu. Neyse artık gitmeliyim. Büyük anneme de haber veririm.
Hayır, lütfen gitmeyin, durun. Bir şey ikram edene kadar sizi bırakmam. Pragya, git çay ve yiyecek bir şeyler getir kızım. Hadi çabuk ol.
Hayır, buna hiç gerek yok şimdi.
Lütfen oturun, rahat edin. Gitsene kızım. Annenin anlattığı gibisin. Çok iyi bir insan olduğun belli. Buna hiç şüphe yok. Büyük annen de seni çok seviyor zaten. Çay?
Sarla. Gel benimle.
Abi biz hemen döneriz. Pragya, kurabiye de ver lütfen.
Pekala. Geçen gün söylediklerim için beni bağışlamaya karar verebildin mi acaba?
Ya hiç bağışlamazsan?
Düğün salonunda bir nikah var. Süsleme için kırmızı tozu alacaktım.
Hemen getiririm.
Sen zahmet etme, ben getiririm. Yerini biliyorum.
Purvi!
Özür dilerim abla. Hemen havlu getiriyorum. Mohan, kırmızı tozu sana sonra veririm.
Abhi bu...
Purvi,
Abhi bu bizim hediyemiz.
Lütfen bu kadar resmiyete hiç gerek yok. Bunu düşünmeyin bile.
Resmiyet değil, gelenek.
Teşekkür ederim. Ben alırım. Gitmeliyim.
Seninle evlenmeyeceğimi söylemek için geldim buraya. Ben de seni görmeye geliyordum. O sözleri öfkeye kapılıp söyledim.
Bisiklete binme sırası şimdi bende.
Hayır değil, şimdi benim sıram, tamam mı?
Olmaz, ben bineceğim.
Bakar mısın? Al bakalım.
Bana mı bu?
Keyfine bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.